Yasemin, Yasemin ben öyle kandan iğneden falan çok korkarım.
Aman teyze ne var korkacak ya? Ben bir avuç iğneyi her gün elime batırıyorum. Baksana delik deşik.
İyi ama öyle hortumun içinden kan yürümeyecek mi böyle?
Onları düşünme. Onları düşünürsen kötü olursun. Daha güzel şeyler düşün, iyi şeyler. Heh, bak hemşire hanım geldi.
Hazır mısınız? Hı hı.
Güzel.
Şimdi avucumuzu yumruk yapıp sıkacağız güzelce.
Sık. E, ver, öteki elini bana ver. Bak bu hemşire iyi bir hemşireye benziyor. Hiç canını acıtmayacak. Ben anlarım çünkü hissederim hemen. Hemşire hanım teyzem biraz korkar.
Korkacak bir şey yok.
Yok tabii canım. İşte huy. Böyle lokma lokma alın kanı, tamam mı? Teyze derin nefes al. Oh. Oh tamam bak, aa, pamuk da tamam. Başka şeyler düşün, iyi şeyler, iyi şeyler. Aa, iğne yok, iğne yok. Aa, damara girdi, damara girdi. Teyze korkma. Hmm. Ay teyze, teyze. Teyze tut elimi, tut tut, korkma. Korkma, bunda bir şey yok. Tut öyle ha. Ne oldu bana ya?
Yok bir şey, böyle hafif bir baygınlık geçirdin. İyi misin?
Aa, ha iyi, iyiyim, iyiyim. Şey, aa, yorgunluktan, uykusuzluktan herhalde benim tansiyonum mu düştü?
Olabilir.
Hani birisi gelse görse diyecek ki iğneden korktu ama asla korkmam ben. Zaten benim işim biliyorsun demiştim ya, terzilik. Benim ağzımda bir avuç iğneyle dolaşırım hani teyel yaparken falan.
Çok güzel bir kafesi var buranın. Sana portakal suyu ısmarlayayım mı?
Teyzem nerede?
Teyzen iyi. Teyzen iyi. Hemşire hanım ilgileniyor onunla.
Ha. Ha iyi o zaman, iyi. İyi oldu bu hemşirenin başında olması da çok iyi. Benim teyzem iğneden korkar da biraz. Bayılır, sonra onu ayıltmak çok zor. Ee, onun şekeri var, sen zaten biliyorsun. Ya sonuçta benim gibi dayanıklı biri değil o. Sen bana güldün mü?
Yo.
Ha. Ha, bana öyle geldi herhalde.
Yok.
Şey lafı doğru ama değil mi? Her şeyin başı sağlık. <laughs> Çok klasik bir laf.
Kesinlikle.
Gerçek portakal mı bu?
Evet.
İyi geldi.
Demek beni hastane köşelerinde terk edecektin ha? Nankör. Haram olsun verdiğim emeklere.
Ne oldu ya? Duydun mu? Utanmaz herif. Hasta kadına yaptığını... Puh.
İyi de aralarında ne geçtiğini bilmiyoruz ki. Belki adam haklı.
Yok canım biliyoruz. Bunlar yemiştir, içmiştir, gülmüştür, eğlenmiştir zamanında. Kadın düşünce tak bir tekme de sen at. Terbiyesiz.
Bilemiyorum, olabilir.
Bak, insan insana zor zamanda lazımdır Turgay. Misal ben kendimden örnek vereyim. Bu Sinan yok mu? Bu Sinan hastanelere düştü. Altı ay. Hafıza hafıza gitti. Yok adamda. Herkes dedi ki ne yapıyorsun, bu ölecek yani, bu artık bu bayağı bir ambalaj dediler. Ben dinlemedim ya. Tepesinde durdum, bekledim onu. Baktım ona.
Benim tanıdığım Yasemin de bunu yapardı zaten.
Ha, ama o uyanır uyanmaz ne yaptı bana biliyor musun sen?
Turgay abi, bu akşam Ayıcı'nın iyileşmesini kutlayacağız değil mi?
Kutlayacağız tabii. Söz verdim ya.
Peki ya paylancı da gelecek mi?
Geldi, aşağıda hazırlanıyor bile.
Yuhu, sen en birinci şampiyon doktorsun.
Ne kadar çok seviyor seni.
Çocuk servisinde her taburcuda küçük bir kutlama yapıyoruz kendi aramızda.
Ha, güzelmiş.
Bu akşam sen de gelmek ister misin?
Ben mi?
Evet, şişirmem gereken dünya kadar balon var. Hem bana yardımcı olursun.
Balon mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.